الله؟
Yuşa aleyhisselam Rabbinden ne istedi?
طلب من الله إطالة نهار الجمعة من أجله.
Evet ve o cuma gününün uzamasını talep etti. Yani dua etti.
يوشع ينظر إلى الشمس ويقول للشمس:
Evet, Yuşa aleyhisselam güneşe bakıyor ve diyor ki,
أنت مأمورة وأنا مأمور، اللهم احبسها علي.
sen emredilmişsin, ben de emredilmiştim. Allah'ım sen bu güneşi durdur ve onu hapset, yerinde durdur.
فاستجاب الله فأوقف الشمس في السماء،
Ve Allah subhanehu ve teala semalarda güneşi tuttu ve sabit yerinde, yani hapsetti, sabit bir şekilde durdu.
فأصبح نهار الجمعة طويل.
O gün, o cuma günü birazcık daha uzadı.
قاتل فتح القدس غربت الشمس.
Evet, Beytül Makdis'te fetih gerçekleşti. Oradaki çatışma vesaire Kudüs'ü fethetti ve ondan sonrasında güneş battı.
يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: ما حبست الشمس لبشر إلا ليوشع.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki hiçbir beşer, nebi peygamber de olabilir, hiç kimse için şu anda güneş hapsedilmedi ve durdurulmadı.
الشمس تقف لهذا الحبيب عليه السلام،
Sadece bu güneşin durması bu Habib olan Şuayb, Yuşa bin Nun içindir.
ونحن كلنا جئنا نقف حبا وسلاما على هذا النبي.
Ve bizler de hem dua etmek için ve sevgimizden dolayı, muhabbetimizden dolayı huzuruna geldik.
أسأل الله أن يجمعنا معه بل مع حبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Evet ve temennimiz, duamız Allah Subhanahu ve Teala kendisiyle birlikte Efendimizin yanında bizi haşretmesi.
يقال هذه حجرة.